Herkese merhaba sevgili ikinci sınıflar. Bugün sizlerle Türkçe dersinde harf ve hece bilgisi konusunu işleyeceğiz. Öncelikle Eylül programımıza bakıyoruz. Bugün günlerden ne? 15 Eylül Perşembe, artık okullarımız açıldı ve tempomuz başladı. Derslerimiz hız kesmeden devam ediyor. Bu programı siz de açıklamalar kısmından indirerek sistematik bir şekilde bizi takip edebilir, derslerinizi kaçırmaz ve ödevleriniz ne zaman olduğunu görebilirsiniz diyorum. Peki ödev demişken ödevlerimiz var hemen yarın 16'sında. Ne bu ödevler? 0'dan 2'ye kitabımız sayfa 12'den 15'e kadar hızlıca bilgeçleri okuyup tekrarlarımızı yapıyoruz. Daha sonrasında süzgeçlerimizle de konumuzu pekiştiriyoruz arkadaşlar. Ve sonra taktikli test kitabımız var bizim, değil mi? Taktikli testten de test 1 ile 2'yi çözüyoruz. T1, T2'yi konumuzu iyice pekiştirmiş ve öğrenmiş oluyoruz. Bunu buradaki açıklamalar kısmında yine mağazamız var. Oradan temin edebilirsiniz hala almadıysanız ya da size en yakın Tonguç mağazasına giderek oradan ürünlerimizi alabilirsiniz dedikten sonra bu kadar gevezelik yeter. Hemen neler öğreneceğiz? Buna bakalım. Harf ve hece bilgisini öğreneceğiz. Zaten biz birinci sınıfta alfabeyi öğrenmiştik. Harflerimizi öğrenmiştik. Hecelemeyi de öğrenmiştik aslında ama ikinci sınıfta bunun yeni versiyonlarını öğreneceğiz. Daha sonrasında bu kelimeleri sözlük sırasına göre dizmeyi de öğreneceğiz. Hemen harfle hızlı bir şekilde giriş yapalım. Bizim dilimizdeki sesleri gösteren, alfabeyi oluşturan bu sembollere, şekillere bizler ne diyoruz arkadaşlar? Harf diyoruz. Yani biz A diyebiliriz ama A'yı gösteremeyiz değil mi doğada? Doğada bir A yok. Ama biz şunu yaptığımız zaman çıkardığımız A sesinin bir sembolü değil mi? Sembolü, şekli göstermiş olduğumuz şekil. Bunlara biz harf diyoruz, yazdığımız harflere. Peki biz birinci sınıfta neden ses diye öğrendik? E sesini öğreniyorum, L sesini öğreniyorum. Çünkü biz ağzımızdan çıkan ses buraya yazdığımızda aslında harf bir sembol, ağzımızdan çıkan da ses. Biz önce sesleri öğreniyoruz, konuşmayı öğreniyoruz, daha sonra yazmayı öğreniyoruz. Peki alfabemizde bizim kaç tane harfimiz var? 29 tane harfimiz var. Bunlardan 8 tanesi ünlü, yani tek başına ses çıkarabilenler. 21 tanesi de ünsüz, yani sessiz. Bunların yanına sesli harf gelmeden tek başına sesini çıkaramıyoruz. Ne demek bu? A diyebiliyorum ve siz bunun A sesi olduğunu anlayabiliyorsunuz. Veyahut da şaşırdığımızda kullandığımız bir ses var değil mi? Oo, öyle mi yapmış diyoruz mesela. O sesini biz tek başına kullanabiliyoruz. Ama buraya geldiğimizde biz mesela v, v sesini tek başına çıkaramıyoruz. Yanına bizim küçük bir E sesi koymamız lazım ki V diyebilelim. Veyahut da B, Diyemiyoruz değil mi? B sesini çıkarmaya çalışıyoruz. B derken bile yanına aslında bir I koyuyoruz. Küçük bir I koyuyoruz. O yüzden biz bu tek başına sesini çıkaramadığımız harflere sessiz, tek başınayken bile sesini çıkarabildiğimiz harflere ise sesli harfler diyoruz. Peki neymiş bu sesli harfler? Hızlıca bir bakalım. A, E, I, I, O, Ö, U, Ü. Diğerleri de B, C, Ç, D, F, G, yumuşak G, H, J, K, L, M, N, P, R, S, Ş, T, V, Y, Z. Bakın bunların hepsinin yanına E sesi koyarak okudum. Yani sessiz harfler diyebiliriz. Peki hece ne? Harfleri öğrendik. Hece ise bizim ağzımızda tek solukta çıkardığımız ses birliği, ses ya da ses birliğine biz hece diyoruz arkadaşlar. Ne demek ağzımızda tek seferde çıkardığımız? Mesela ses, bir sese örnek verelim. Bir de ses birliğine, ses grubuna örnek verelim. Mesela ayakkabı derken heceleri nasıl ayırıyoruz? A, yak, K, B. Şöyle diyemem. Ay, ak, abı diye ayıramam. Ağzımdan tek seferde nasıl çıkıyor? A, yak, K, B şeklinde çıkıyor. A tek başına bir hece olabilirken yak ise bir ses birliği hecesi, yani bütünleşmiş bir araya gelmiş seslerin hecesi oluyor. Her hecede yalnızca bir tane sesli harf bulunur arkadaşlar. Bunu asla unutmuyoruz. Her hecede bir sesli harf bulunuyor. Hemen örneğine bakalım. Tonguç. Nasıl hecelerini ayırıyoruz? Ton, guç değil mi? Hemen bunun sesli harflerine bakalım. O bir tane bir hecede, U bir tane bir hecede. Bilgisayara bakalım. Bil, gi, sa, yar. Bunların hecelerine bakalım. Kaç tane sesli harf var? İ var bir tane. İ var bir tane. A var bir tane. A var bir tane. Hangi hecede iki tane sesli harf var? Hiçbirinde yok. Eğer bir hecede iki tane sesli harf varsa bilin ki hecelerine yanlış ayrılmıştır. Uçurtmaya bakalım. U, çurt, ma. Bakıyorum. Bir tane, bir tane ve bir tane. Bir sözcükte, bir kelimede kaç tane sesli harf varsa o kadar hecesi vardır. Ben buraya upuzun bir kelime yazayım. Diyeyim ki haydi bunu heceleyelim. Böyle tek tek parmaklarımızla içimizden hecelerken saymamıza hiç gerek yok. Çünkü bunu O, U iki tane hece, I, I, A, A dört tane hece, U, U, A üç tane hece şeklinde hızlıca sayabiliriz. Dedikten sonra burası çok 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 önemli. Hatta her yanına yıldız bile koyabiliriz. Bir hecede en az bir tane, en fazla 4 tane harf bulunur. Ne demek bu? Hemen hecelerini ayıralım kelimelerimizi. Uçurtma. U, Çurt, ma değil mi? Şöyle rengimizi değiştirelim. Bakalım. U kaç tane harf? Bir tane, aynı zamanda tek hece. Değil mi? Bir hecede en az bir harf bulunur. Bakın örnek. Çurt 1, 2, 3, 4. 4 tane ses var. Ama ben uçurt ma diye heceleyemem. Bu sefer iki tane sesli harf olur ve yanlış hecelemiş olurum. Ma'da da zaten iki ses var. Uğur'a bakalım. U, vur. Bir tane bakıyoruz. Bir tane harf var. Vur. Üç tane harf var. Ayakkabı. A, yak, K, B. Bir tane harf var. Üç tane harf var. İki tane harf var ve iki tane harf var. Trabzon. Trabzonları görelim. Herkes yorumlarda kendini belli etsin. Trabzon, bazen Trabzon'u okurken arada bir ı varmış gibi okuyoruz. Ama arada ı yok. Trab bir hece, zon bir hece. Trab'da 1, 2, 3, 4, 4 tane hece var, harf var. 1, 2, 3, zonda da 3 tane harf var. 4'ten fazla hece olmaz. Yani 4'ten fazla harf bulunamaz bir hecede. Spora bakalım. Sporda bakıyorum bir tane sesli harf var. O zaman ben bunu spor diye ayırabilir miyim? Ayıramam değil mi? Çünkü bir tane sesli harf varsa bu tek hecedir. Spor tek heceli bir kelimedir diyorum. Ve hemen geçiyorum. Öğretmenin tahtada yazdığı kelimelerin bazı harfleri silinmiş. Hemen bakalım hangi harfler eksik, bunları tamamlayalım. Şurada bir hayvan sanki var değil mi? Şöyle bir hayvanımız var. Hangi hayvan bu? Kelebek. Üzerinde bazen yemek yediğimiz şöyle neyimiz var bizim? Sehpamız var. Peki böyle çok güzel çekirdeği olan bir bitkimiz var. Böyle küçük küçük papatyaya benzer ama papatyadan daha büyük bir çiçektir bu. Ne çiçeğidir? Evet, ay, çi, çe, yi. Peki böyle düştüğümüz zaman bitkilerin bazılarında şöyle küçük küçük veyahut da gülde çok olur. Elimize batan bir şey olur. Ne olur o? Evet, diken. Peki devam edelim. Çocukken çok severiz. Hatta büyüdüğümüzde yine kullanmaya devam ederiz. Ben çok güzel çizemedim ama bir ne var? Bisiklet. Peki sonbahar mevsiminde yeryüzüne düşen, bulutlardan yeryüzüne düşen bir neyimiz var? Doğa olayımız var. Yağmur.
Peki yazın hangi doğa olayı genelde oluyor? Veyahut da doğa olayı değil de hava durumu nasıl oluyor? Çok sıcak oluyor değil mi? Neden sıcak oluyor? Sıcak olmasını. Sebebi ne? Güneş, çünkü güneş bizim doğal bir ışık kaynağımız, aynı zamanda ısı kaynağımız. Bunu asla çizemem arkadaşlar. Çok uzun boylu bir hayvanımız var. Çok uzun. Sarı. Ne o? Zürafa dedik ve hızlıca buraya tamamladığımıza göre kelimeleri nasıl sözlük sırasında alfabetik sıraya göre dizeriz. Hemen bunun üstünden geçelim. Sıralayacağımız kelimelerin önce biz ilk harfine bakıyoruz arkadaşlar. Önce ilk harflerini sıralıyoruz. Hangisi daha önce geliyor, hangisi daha sonra geliyor. Diyelim ki ilk harfleri aynı. Mesela Tonguç'la Tongül'ün ilk harfleri aynı. Böyle bir durumda ne yapacağım? İlk harflerini çizeceğim. İkinci harfe bakacağım. Tonguç, Tongül. İkisi de aynı. İkinci harfler de aynı. O zaman ne yapacağım? İkinci harfleri de sileceğim. Üçüncü harflere bakacağım. Tonguç, Tongül. Yine üçüncü harfler de aynı. Öğretmenim acaba aynı mı gelecek bunlar? Hayır. Üçüncüyü de silip dörde bakacağım. Tonguç, Tongül. Biri U ile devam ediyor, biri Ü ile devam ediyor. Sözlüğe bakacağız. Hangisi sözlük sırasında, alfabetik sırada hangisi daha önce geliyorsa onu birinci, diğerini ikinci yapacağız. Hemen burada örnek verilmiş. Bunları sözlük sırasına göre dizelim. Ne yapıyoruz? Önce ilk bakmamız gereken yer ilk harflerimiz. B sesi, A sesi ve Ç sesi. Şimdi baktığımızda alfabeye göre hemen şöyle kısa bir A, B, C, Ç, D diye devam eden bir alfabe yazalım. Hangi harf daha önce geliyor? Bakalım, tabii ki de A, alfabemizin ilk harfi olan A. Birinci sırada o zaman avcı yer alıyor. Gitti avcı. Ne kaldı? Balık ve çatal kaldı. B mi daha önce geliyor, Ç mi daha önce geliyor? B geldiği için ne yapıyorum? İkinci sırada neyim var? Balığım var. Ve en sona ne kaldı? Çatalım kaldı. Çatal da en sonda yer alıyor diyebiliriz. Şimdi burada karışık olarak verilmiş kelimeler var. Sıra sıra bunları ne yapacağım? Sözlük sırasına göre dizeceğim. Ayşe, Kenan, Ayten. Şimdi bakıyorum A var, K var, A var. A mı daha önce geliyor, K mi daha önce geliyor? A daha önce geliyor. O zaman Kenan sen kenarda duracaksın biraz. Ayşe ile Ayten'e bakacağım. A'lar gitti. Y sesleri de aynı. Birinde Ş, birinde T var. Hangisi daha önce geliyor ona bakıyoruz. Alfabemizde Ş harfi T'den daha önce geliyor. O zaman Ayşe birinci oldu, Ayten ikinci oldu. Bizim bir de Kenan'ımız vardı. K harfi daha sonra geldiği için ilk harflere göre bunu da üçüncü yapıyoruz. İzmir, İzmit, İstanbul. Hemen bakıyorum. Çok güzel 3 şehrimiz var. İ harfleri aynı. İkinci harflerine bakıyorum o zaman. Z, Z, S.
Hangisi daha önce geliyor? S mı, Z sesi mi? Tabii ki S sesi daha önce geldiği için İstanbul'umuz birinci oldu. Peki Z'ler aynı, M'ler aynı, İ'ler aynı, R ve T var. Hangisi daha önce geliyor? Tabii ki R daha önce geliyor. 2, o zaman İzmit'te 3. sırada olmuş oluyor. Tonguç, Tankut, Tongül. Hemen sıralayalım. T'ler aynı gitti. O var, A var, O var. O zaman Tankut hepsini geçerek birinci oluyor. Devam ediyorum. O'lar aynı. Zaten bunları sıralamıştık. N'ler aynı, G'ler aynı. U ve Ü var. U daha önce geldiği için Tonguç ikinci, Tongül ise üçüncü olmuş oluyor. Peki bizler neler öğrendik? Tabii ki harf ve hece bilgisini tekrar ettik ve yeni bilgiler öğrendik. Aynı zamanda kelimeleri sözlük sırasına göre dizmeyi öğrendik. Ödüllü sorumuzu açıyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.